Ben üç sahipli köpektim. Ama bir tanesi bana insan gibi davrandı.
Devo! Devo koş!
Bir tanesi bana yoldaş oldu.
Koş! Hadi dayı! Biz kaçtık!
Onu ilk gördüğümde
Mayıs iki bin on.
her gece yatarken onu düşündüm. Ulan diyorum Tevfik, böyle güzel kız senin gibi bir adama bakar mı? Sonra bir gün bakıyor.
Sürekli bana bakıyor. Korkutuyor beni.
Eriyorum lan. Eriyorum.
Ama buradaki zayıf halka o. Çok ezik. Ona güven verirsem, sevgi verirsem en kolay onu kendi tarafıma çekebilirim. Başladım bile.
Sen de hemen bir çocuğum olsun.
Kimsem yok ki benim.
Ay olur mu öyle şey? Ben varım. Tevfik sen benim her şeyimsin. Sen benim ailemsin.
Bir haftaya aşık olur bana.
Hepsi oyundu. Hepsi tezgahtı. Ne söylediysem hepsi yalandı.
Sen de hemen bir çocuğum olsun.
Kimsem yok ki benim.
Ben varım. Tevfik sen benim her şeyimsin. Sen benim ailemsin.
Bir haftaya aşık olur bana.
Tevfik. Ben seni hiç sevmedim.
Ne bir haftası be. İlk günden aşıktım zaten.